Irak'ta seçimler oldu. yirmi beş Temmuz'da. Orada bir şey gördük Sami Bey ve Türkiye kamuoyunun dikkatlerini burada sunmak istiyorum. Mesela oradaki siyasi aktörlerin Barzani'den, Taleban'dan ibaret olmadığını gördük. Kürtlerin bizzat kendi içlerinde bir muhalefet aradıklarını, daha demokratik bir tecrübe içinde bir beklentileri olduğunu gördük. Bunları desteklemesi, beslemesi gereken, yumuşak güç araçlarıyla beslemesi gereken yegane ülke Türkiye. Çünkü İran'ın dünyayla problemleri var, bu konuda adım atamıyor. Attığı her adım kendi aleyhine bir şekilde dönüyor. Şimdi burada Suriye'ye, Irak'a, İran'a, Afganistan'a ve Lübnan'a, mesela Lübnan'daki Cumhurbaşkanlığı krizinin çözümünde de Türkiye önemli rol oynadı. Hepsini toparlayalım. Toparladığımızda bölgede yükselen bir güç var. Sadece ekonomisiyle değil. Çünkü sadece ekonomi bölgesel bir güç olmanıza yetmiyor. Ki e, bence Sayın Başkan da ifade etti, ona da katılıyorum. E, şu anda kendisi bir İş Adamları Derneği'nin de başında, o anlamda belki daha yakından ilgileniyor. Türkiye kaynak açısından da hala öyle sorunlarını çözebilmiş bir ülke değil. Ama siyasi anlamda, siyasi etkinlik anlamında, doğal sınırlarına doğru ilerleme anlamında Türkiye çok önemli bir noktada. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Irak'tan çekiliyor. Bu çekiliş Amerika'nın öyle çok da hoşnut olduğu, öyle bayıldığı filan da bir süreç değil. Aslında bir anlamda yenilerek çekiliyor. Bir anlamda istediklerini, evet, mecburiyet haline çekiliyor.
Bir mecburiyet yani Amerika açısından, evet.
Şimdi buradan baktığınızda efendim Amerika Birleşik Devletleri oradan çekiliyor. Türkiye'deki oradaki bataklığa sürüklüyor filan. Şimdi bu biraz Türkiye'yi hafife almak. Türkiye'nin gücünü, Türkiye'nin tarihini yok saymak. Türkiye'nin orada kardeşleri var. Kürtler var, Türkmenler var. Çok önemlidir. Artık çok konuşmuyoruz onu ama geçmişte yaptığımız, e, Türkmenlere yaptığımız haksızlıktan dolayı bunu konuşmuyoruz. Onu da bir parantezle ifade etmiş olayım. Biz orada Türkmenleri önemli bir siyasi aktör haline getirebilecekken Türkiye çok marifetmiş gibi kendi içimizdeki siyasi ayrılıkları Türkmenlerin de arasına taşıdık. Kendi aramızda ne kadar ayrılık varsa falan örgüt filan siyasi parti, Türkmenlerin de arasında bizim elimizde maşallah o kadar siyasi ayrılık ve örgüt ortaya çıkardık. Türkmenler ve Kürtlerin ötesinde oradaki Hristiyan toplulukların da Türkiye ile tarihten gelen bir takım bağları var. Şimdi bütün bu bağlarda o bölgede çıkabilecek muhtemel çatışmalara, mesela ufukta çok önemli bir çatışma var Sami Bey. Kürt-Arap çatışması. Çok ciddi bir mesele bu.
Evet.
Çünkü bölgedeki Sünni Araplar, özellikle Kürtlerin Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yaptığı, işgale işte zemin et, oluşturdukları vesaire gibi gerekçelerle açıkçası Kürtlere diş biliyor. Şimdi böyle bir gerçeklik var. Doğrudur yanlıştır başka bir bahis. Bütün bunları dengeleyebilecek yegane ülke Türkiye.
Türkiye.
Şimdi Türkiye'nin bir de bunları dengeleyecekken, bu konularda da açılım yapacakken, bu açılım lafını çok sevdik ya bir taraftan, kendi içinde de bazı sorunlarla devam edebilmesi, yola devam etmesi mümkün değil. Bu önemli. Ben bu Kürt açılımı veya demokratik açılım meselesini sadece Türkiye'nin kendi içindeki bir Kürt meselesinden, bir terör meselesinden, bir asayiş meselesinden ibaret olarak algılanmasını hepimize haksızlık olarak görüyorum. Hepimizin geleceğini haksızlık olarak görüyorum. Eğer Türkiye, Suriye, Irak, İran çok geniş bir alanda attığı bu adımları devam ettirebilir, kültürel, tarihi arka planıyla birlikte bu işbirliklerini derinleştirebilirse, Ve sahip olduğu yumuşak güç araçlarını tehdit unsuru olarak değil. Bu noktada çok önemli. Mesela Türkiye'de iki siyasi partinin Kuzey Irak'la ilgili önerilerine bakın. Habur sınır kapısını kapatmak. Bundan daha saçma bir öneri, çok özür dileyerek söylüyorum, hepsinden olamaz. Şundan dolayı olamaz. Ben yakın tarihte Erbil'deydim, çok sık gidip geliyorum. Oradan da Süleymaniye'ye geçtim. Süleymaniye valisi bana bir rakam verdi ve hakikaten dudağım uçukladı, öyle diyeyim. İran'ın Süleymaniye şehrine, Kuzey Irak'taki bir tek şehre bir yıllık yatırım hacmi, ticari değil yatırım hacmi on milyar dolar sanmıyor.
Müthiş bir rakam.
Dört tane kapı açmışlar. Şimdi siz elinizdeki yumuşak güç araçlarını canım sıkılırsa elektrik vermem, suyunuzu keserim, kapınızı kapatırım diye kullanmak yerine bir kapı daha açarım kardeşim. Yetmezse bir kapı daha açarım gibi kullanabildiğiniz takdirde etkin olursunuz. Bence bu etkinlik alanınızı genişletmeniz kendi içinizdeki sorunlarda da size nefes alma alanı oluşturacak. Ama e, bunu örtülü bir takım operasyonlar geçmişte yaptığımız gibi Türkmenleri şöyle örgütleyelim, ötekini böyle bölelim, bunu ona karşı kışkırtalım filan değil.
Bravo.
Demokratik tecrübelere destek vererek. Bakın Suriye Kürtlerinin kendi memleketlerinde bir vatandaşlık problemi var. Henüz vatandaş değiller. Bu çok enteresan bir şeydir. Burnumuzun dibinde. Bu sorunla Türkiye ilgileniyor şu anda. Bu önemlidir. Onları bir demokratik tecrübeyle kendi bulundukları ülkenin onurlu vatandaşları haline getirecek bir süreci Türkiye'nin yönetmesi, Türkiye'nin yönlendirmesi önemlidir. Şimdi bunları yapabilen bir Türkiye'nin kendi içindeki bu açılım meselesinde böyle açmazlara düşmesini doğrusu ben biraz kaygıyla karşılıyorum. Yani acaba aklıma da şu geliyor. Bu kadar önemli işi yaparken içeride ayağımıza bazı şeylerin takılması, kimseye özel olarak kastetmiyorum ama acaba dışarıdaki bu adımlarımızı, o doğal sınırlarımıza ulaşma çabamızı engelleyen bir unsur mudur? Bence buna da dikkat etmek gerekiyor. Son cümle, Türkiye kamuoyuna şunu doğru anlatmak gerekiyor. Türkiye adına Kürt açılımı veya demokratik açılım her ne derse desin, bunu yaparken aslında kendi sadece kendi coğrafyasını değil, kendi bulunduğu bölgeye barış götürecek bir projeyi aslında inşa etmeye çalışıyor. Belki yine sizden bir referansla bitireyim Sayın Başkan. Hani medeniyet projesi dediniz. Bence belki bugün farkında değiliz ama eğer bunu doğru yönetebilir, doğru yürütebilir, sizin de ısrarla söylediğiniz gibi iyi bir üslupla devam ettirebilirsek bunun bir bölgesel barış projesine, medeniyet projesi belki çok büyük ama dönüşmemesi için hiçbir neden yok.
Şimdi bölgede bu eğer e, çok kaba mantıklı ben tespitler yapıyorum.
Estağfurullah.
Şimdi bölgede e, Türkiye bu anlamda kendi içinde böyle bir sorununu hallederse bizim bakış açımızdan kendi içinde, ama sizin anlattıklarınız açısından bakıldığında tamamıyla bölgeyi ilgilendiren bir açılım bu. Yani Türkiye ne olacak? Türkiye başlı başına bir böl- tabiri caizse bunu kullanmakta artık hiçbir beis görmeyelim. Bölgesel açıdan bir süper güç haline gelecek. Kanatlanma derken kastettiğimiz olay bu. Türkiye'nin bölgesel açıdan süper güç olması da bir takım kişilerin işine, tabii ki kişi demeyelim de bir takım ülkeler de olabilir. Bu gelmiyor. Yani bölgede Türkiye'nin geçmişten tarihsel mirası da dikkate alındığında böyle bir güce ulaşması belki başka ülkeler için belli bir dönem e, belli getiriler olabilir ama Türkiye'yi dönemleri de aşacak. Yani gerçekten bir süper güç olacak.
Böl- terk edilen, süper gücün terk ettiği bölgede çok rahat orayı doldurabilecek bir aşamaya gelmesi de bel belli kişileri, belli ülkeleri, belli artık şeyleri, odakları çok kaygılandırıyor demek demek ki. Şimdi bir de şöyle,
Çok çok küçük bir ilave yapabilir miyim? Affedersiniz. Şimdi biliyorsunuz İran'ın uluslararası sistemde çok büyük problemleri var. Nükleer enerji vesaire gibi ambargolara falan uğradı. Şimdi İran-Türkiye ilişkileri çok enteresan bir biçimde çok olumlu gelişiyor. Bunun aslında birkaç nedeni var. Yani bir kere komşusunuz. üç yüz yıldır, üç yüz elli yıldır neredeyse sınırlarınız değişmemiş. Ama bir neden daha var. O neden şu. Tahran'daki yönetim bir devlet aklıyla hareket ediyor bence kendine göre, kendi şartlarında. Çünkü İran'da ciddi bir devlet ve şunu görüyor. Dünyayla yaşadığı bir problemde kapısını ilk çalabileceği ülke Türkiye.
çünkü burnunun dibinde kaba tabiriyle.
Evet.
Yani bu önemli, evet.
Bu önemli ve Türkiye'de böyle bir performans da gösteriyor. Yani kapısını çaldığında Tahran'a, bir dakika söz gelimi Washington'da, söz gelimi Londra'yla aranızda ben oturup bir şeyler konuşmanızı temin edebilirim diyecek bir yere erişmiş durumda.
Hı hı. Muhakkak.
Bunu da önemsemek gerekiyor.
Yani tabii bu da e, süreci dikkate alındığında Türkiye'ye savaş, İran'la savaştırılmak istenen süreçten şu anda İran'ın ciddi kendine e, umut olarak gördüğü bir ülke haline geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bu, bu ülke biliyorsunuz manşetler üzerinden İran'la savaştırılmak istendi.
Çok da iyi hatırlıyoruz aslında. Çok güzel bir hatırlatmada bulundun.
Çok biliyorsun yani çok ciddi bir şekilde savaştırılmak istendik biz.
Çok önemli, evet.
Yani İran'la gırtlak gırtlağa getirilmek istendik. Şimdi bu anlatıldık, anlatılanlardan yola çıkıldığında geçmişte yapılanlar çok daha netleşmiş oldu. Ne neye hizmet ettiği çok daha netleşmiş oldu. Sayın Sayın Aldemir, şimdi bu e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, muhalefet olarak çıkışlarında e, Sayın Bahçeli'nin özellikle üslup konusuna değindik. Çok sert çıkışları oldu. E, yani ben işin açığı bu kadar sert çıkış beklemiyordum. Biraz e, çok daha böyle derinlemesine düşünecek olursa, yani biraz daha böyle affedersiniz hinlik yapılacak olursa bu e, feryatlarda biraz e, kontrolün tamamıyla kendisinde olmamasının artık e, tabiri caizse Atalan'ın Üsküdar'ı geçtiği mantığının da e, bir ruh hali var mı sizce? Yani inisiyatif kendilerinde değil. E, belli noktalarda e, elde edilen kazanımlar da bu sorun hallolduğunda e, Milliyetçi Hareket Partisi açısından artık bir kazanım haline almayacak. Çünkü e, ortada bir, e, ben bir gazeteci olarak bu tespiti yapmakta bir beis görmüyorum. Ortada geçmişten bugüne üretilmiş çok ciddi bir proje yok. Hep e, birilerinin ürettiği projeler üzerinden yürütülen e, muhalefetle gelindi bu noktaya. E, siz ne diyorsunuz? Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, bundan sonraki süreçte üslup daha da mı sertleşecek yoksa teslimiyetçiliğe devam mı? Yani biraz pes edecek mi sizce? Yani o hareketin içinden gelen biri olarak.